Merhaba arkadaşlar. 4 Haziran A101 kataloğu yayına çıktı. Şimdi size ürünleri tek tek tanıtacağım. Pirana hasır otominderi 34,95.
Yine Piranha'dan oto halı paspas seti 29,95.
Otokoltuk arkası organizer 19,95.
Piranha'dan yan cam güneşlik seti ikili 8,95.
Yine Piranha'dan oto ön cam güneşlik 7,95.
Piranha'dan oto boyun yastığı ikili 19,95.
Pirana oto sürgülü kol dayama 69,95.
Pirana direksiyon kılıfı 24,95.
Pirana manyetik telefon tutucusu 14,95.
Yine Piranha'dan arkadaşlar araç içi otomatik telefon tutacağı 9,95.
Pirana araç şarj aleti 9,95.
Evet, yine Piranha'dan oto aksesuar çeşitleri var. Çeşit çeşit, bunların her biri 9,95'e çıkmış.
Pirana Full HD araç içi kayıt ve park kamera seti 149,95.
Yine Piranha'dan oto multimedya sistemi 449 TL.
Pirana Oto Multimedya sistemi 349 TL arkadaşlar.
Evet, yine Piranha'dan klasik normal oto teypleri var. 99,95 lira fiyatı.
Pirana Full HD araç yol kayıt kamerası 89,95.
Yine Piranha'dan park sensörü var. LED ekranlı 59,95.
Pirana araç tipi el süpürgesi arkadaşlar 45 TL.
Evet, yine Piranha'dan transmitter var. 34,95.
Dijital lastik basınç ölçer 24,95 arkadaşlar.
Lastik tamir kiti 450 mg 14,95.
İki kapaklı çekmeceli dolap 149,95.
Evet, meyve bıçakları var altılı 11,95 fiyatı.
Kare dikdörtgen saklama kabı dörtlü 12,95.
Evet, yine uzun saklama kabı 6 litre 5,95 fiyatı var.
Erzak kabı arkadaşlar üçlü 12,95.
Evet, çocuklar için oyuncak basket potası var. 11,95 fiyatı.
Oyuncak şehir kamyonları 14,95.
Evet, yine servis tabakları var. Çeşit çeşit. Her biri 14,50.
Evet arkadaşlar, kızartma tenceresi 34,95. Bunu ben kendim de alacağım mesela, ihtiyacımdı. Geliyor. Almanızı tavsiye ederim.
Evet, güzel bir ürün. Evet, yine Nero'dan tava seti var. Üçlü 49,95.
Mantar kapaklı yağlık sirkelik arkadaşlar. İkili 9,95.
Evet, yine Paşabahçe'den dondurmalık var ikili 5,95.
Keramika çift renk kupa 6,95.
Evet, yine bunun kasesi var 6,95.
Çift renk çerezlikler 3,95.
Evet, familya kağıt havlu var 16'lı 27,95.
Purline duş jeli çeşitleri arkadaşlar 400 milimlik, adet fiyatı 13,90 TL.
Evet, yine bu temizleyicilerimiz var çeşit çeşit 9,95 bunların tekli fiyatı.
Evet, ekonomik boy Rinso toz deterjan 10 kiloluk arkadaşlar 39,90. Bunun da fiyatı çok uygun.
Evet, Toshiba'dan 65 inç Ultra HD Smart LED TV 4799 lira.
Evet, iyi. Bu da iyi. Arkadaşlar Hi Level 40 Full HD Android Smart uydu alıcı LED TV 1449 TL.
Evet, USB belleklerimiz gelmiş yine. 64 GB'ı 44,95, 32 olanı 29,95 lira.
Regal büro tipi buzdolabı 90 litre 579 TL.
Sek'ten No Frost buzdolabı var. 450 litrelik 1999 TL.
Schafer tost keyfi arkadaşlar. Tost makinesi 2 yılda garantisi varmış. 199 TL. Bunun da fiyatı çok iyi. Bu da tavsiye ederim.
Evet, Arzum'dan dik süpürge var. Bu da 3 yıl garantili. Elektrikli. 169 TL.
Sony el mikseri arkadaşlar. 69,95 TL.
Evet, Kiwi'den şarjlı su pompası var. 39,95 lira.
Arzum'dan Okka mini Türk kahvesi makinesi 269 TL.
Evet, taytlar, pijama grupları gelmiş. Yine pijama takımları. Tayt 7,95, pijama takımları 19,95 çocuklar için.
Evet arkadaşlar, bu haftalık kataloğumuz bu kadar. Tekrar yeni kataloglarla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.